Evet değerli izleyiciler, önceki videomuzda Sayın Emin Şirin'le Amerikan seçimlerini ve Amerikan seçimlerinin olası sonuçlarının Türkiye'ye ve dünyaya etkileri neler olabileceğini konuşmuştuk. Şimdi o zaman e, iç siyasete dönelim. E, nihayetinde işin e, dış dünyayla olan ilişkilerimiz ve ekonominin gidişatı var ama bir de içeride siyaset nasıl olacak, nasıl şekillenecek, buna dair değerlendirmeler e, Sayın Şirin'le sormak istediğimiz konular var. E, dilerseniz şuradan başlayalım Sayın Şirin.
Evet.
E, bir erken seçim tartışması var e, gündemde yine. E, iktidar tarafı bunun kesinlikle e, bir gündem olmadığını, kendileri açısından böyle bir gündem olmadığını ve seçimin tarihinde yapılacağını söylüyor. E, ki A K P iktidarı uzun süre buna dikkat etti. iki bin on beşe kadar seçimleri zamanında yapmak gibi bir e, Sayın Erdoğan'ın bir e, hassasiyeti vardı. iki bin on beşten sonra bu bozuldu tabii ki. Böyle her e, neredeyse iki yılda bir seçim yapar hale geldik. Ama bir taraftan da seçim sistemi değiştirilmek isteniyor. Siyasi partiler değiştirilmek isteniyor. Öncelikle erken seçimle ilgili sizin e, öngörünüz nedir? Buradan başlayalım. Sonra da yeni partilerin buradaki performansını biraz konuşalım istiyorum.
Şimdi erken seçim olacaksa e, bunun iki yolu var. Ya Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli buna karar verecekler veya meclis aritmetiğinde çok ciddi bir değişiklik olacak. Seçimi zorlayacak. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Recep Tayyip Erdoğan şu an itibariyle bir seçim istemediklerini söylüyorlar.
Evet.
Ee, bunu mecbur kılacak ve istemedikleri muhakkak, hatta açık açık da bugünkü sistemle, seçim e, seçim sistemiyle, seçim kanunundan gitmek istemediklerini, işte dar bölge, daraltılmış bölge, başka şekiller, barajlar vesaireler, bunların bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorlar. E, bu çerçevede ne yapacaklarını zaman içinde göreceğiz. Mecbur kalırlarsa giderler mi? Ekonomi bakımından mecbur kalacaklarını düşünmediği kanaatindeyim. Çünkü Sayın Berat Albayrak hakikaten e, çok güzel bir portre çiziyor. Yani bütün dünya yüzde on küçülürken bizim büyüyeceğimizi veya e, bir V böyle ufak bir ince e, düşmeden sonra çok süratle yükseleceğimizi söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla bugünkü e, ekonomik atmosferin içinde gitmek yerine Berat Albayrak'ın çizdiği çerçevede daha güzel günlerde seçime gitmeyi, yeni seçim kanununa seçime gitmeyi tercih edeceklerini beyan ediyorlar. Bunu değiştirecek faktörler ne olabilir? Belki çok az bir ihtimal.
Ee, işte Amerika'daki seçimlerin sonucunda demokratların kazanacağı ortaya çıkarsa biz ondan evvel bir seçim yapıp muhatabınız biziz e, diyecek şekilde süratle hareket edelim diyebilirler. Az bir ihtimal. Veya meclisteki ciddi bir e, milletvekili kayması olabilir.
Evet.
Yani AK Parti'den bazı istifalarla e, muhalefet partilerine geçişler olabilir. Bu matematik olarak çok yüksek altmış yetmiş kişinin geçmesi belki matematiği temin eder ama yirmi otuz kişi bile geçse bunun yaratacağı dalgalanma e, ciddi bir sonuç doğurabilir ve erken seçimi getirebilir. Hatta baskın seçimi getirebilir. Yani Eylül ayında, Ekim ayında bile seçim olabilir.
Var mı peki böyle bir ihtimal Sayın Şirin?
Bunun ihtimali, hayır kuvvetli görmüyorum. Hayır kuvvetli görmüyorum.
Anlıyorum.
İhtimal tabii ki var. Yani siyasette ihtimal var ama kuvvetli bir ihtimal olarak görmüyorum.
Evet.
Ben seçimin e, iki bin yirmi üçe kalacağını da doğrusunu isterseniz düşünmüyorum. iki bin yirmi bir veya yirmi ikide bir seçim olma ihtimalini var gibi geliyor bana. E, yani bu sene çok az bir ihtimal baskın seçim olabilmesi.
Evet.
Buna mukabil yeni partiler dediğimiz zaman yeni partilerle ilgili olarak değerlendirme bir anketlere bakarak değerlendirmek imkanı olabilir ve bir de sübjektif olarak şahsi intibalarımızdan değerlendirme imkanı olabilir. Tecrübelerimizden ve şey liderleri birebir dinlediğimiz toplantılarda edindiğimiz intibalarla.
Evet.
Ee, yeni kurulan partiler dediğimiz zaman bu daha ziyade tabii e, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu partileriyle alakalı ortaya çıkıyor. Son elimizdeki anketler ki güvenilir firmaların yaptığı ve yüz be yüz yaptığı anketler, yani telefon anketi değil de yüz be yüz yapılan anketler. E, bu anketlerde iki ayrı çok güvenilen firmanın ortaya koyduğu neticeler e, yeni kurulan iki partinin toplam yüzde beş mertebesine gelmiş olduklarını gösteriyor. Bu önemlidir. Daha kongrelerini bile yapmamış partilerin e, bu kadar AK Parti gibi devasa, yani Avrupa'nın belki en çok kayıtlı üyesi olan partisine karşı yüzde beş mertebesine bugün gelmiş olmalarını takdirle karşılamak lazım.
Evet.
Daha kongrelerini bile yapmadılar. Buna mukabil şeye bakıldığında, toplama da bakıldığında e, muhalefet partilerinin yüzde elli beş civarında olduğunu, Cumhur İttifakı'nın da yüzde kırk beşler civarında olduğunu bugün söylüyorlar, gösteriyorlar. E, bu çerçevede ben gerek e, gerek Ali Babacan'ın partisinin, gerek Ahmet Davutoğlu'nun partisinin potansiyellerinin, imkanlarının yüksek olduğunu düşünüyorum. Yüksek derken yüzde otuzları kırkları kastetmiyorum ama bugünkü anket neticelerinden çok daha yukarıda olacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Ama bu bir potansiyel. Bunu gerçekleştirecek gayreti gösterecekler mi? Ee, seçmende gerekli güven algısını İş yapabilir algısını yaratabilecekler mi? Bunu zaman gösterecek. Yani önümüzdeki aylarda bunu göstereceğiz, göreceğiz. Davutoğlu'nun büyük bir gayretli çalışması var. Babacan'ın da gayet gayretli çalışması var. Ancak her ikisinin özellikle geçmişlerinden, geçmiş icraatları ve geçmiş aidiyetlerinden ilgili cevaplandırmaları gereken soruları var. Yani Ali Babacan'ın mesela partisinde e, bulunan genel sekreterin e, bütün Ergenekon sürecinde ve on iki Eylül iki bin on referandumunda yetmez ama evetçilerin e, organize edildiği, yürütüldüğü, hani FETÖ'nün mezardan bile kalkın oy verin dediği dönemde Adalet Bakanı olduğu ve bu referandum, tabii Sadullah Ergin'den bahsediyorum.
Evet. Sadullah Ergin'den bahsediyorsunuz. Evet.
Bunun bir izahatını vermesi lazım. Yani efendim o devirde öyleydi filan, bunlar, bunlar ikna edici izahatlar değil. Sen bunu kendin mi yaptın? Sen hakikaten bunun doğru olacağına inanacak kadar öngörüden eksik miydin bu kadar ikaza rağmen? Yoksa sana talimat mı verildi? Bunu bir izah etmeniz lazım. Velev ki hadi bu geçti, ondan sonra e, FETÖ'ye e, mensup olduğu iddiasıyla görevden alınan dört binden fazla savcı ve hakimin atamasını senin başında olduğun S S K yaptı. Sen bunların izahatlarını vermeden ortaya çıkıp da bugün yeni bir adalet düzeni getireceğiz, hukuk devleti kuracağız dediğimiz, dediğin zaman bu çok büyük bir soru işaretiyle karşılaşılıyor.
Evet.
Tabii bu soruların cevaplarını vermeleri lazım ama Ali Babacan öbür taraftan e, genç bir insan, e, yeni jenerasyona çok hitap edebilecek bir insan, yeniliklere açık olduğunu söyleyen bir insan. E, Sadullah Ergin ve birkaç arkadaşı hariç eski siyasileri partiye almayıp bir yenilik intiba vermek istiyor. Dolayısıyla onun da e, Türkiye'ye yapacağı katkılar muhakkak ki vardır. Ama kafalardaki bazı soru işaretlerini hakikaten e, düzeltip temizlemesi lazım diye düşünüyorum.
Şimdi evet.
Davutoğlu o bakımdan biraz daha avantajlı. <laughs> Suriye konusu hariç daha az soruya cevap verecek durumda.
<laughs> Evet.
Onun da o sorulara cevap vermesi gerekiyor.
Şimdi Sayın Şirin, e, Ali Babacan'la ilgili özellikle şöyle bir değerlendirme yapılıyor.
Evet, buyurun.
Az önce e, daha önceki e, videomuzda konuşmuştuk aslında.
Buyurun.
Yani dünyayı gelecekte şöyle bir şey bekliyor. Yani finans kapitalle e, işte daha ulusalcı yerelde üretime dayalı bir e, kapitalizm modelinin arasında bir rekabet. E, Sayın e, Davut e, Babacan'la ilgili bu artık hani e, fısıltı gazetesi şeklinde vesaire şeklinde İngiltere'den kendisine garanti verildi.
Evet.
İktidara gelir gelmez işte yüz elli milyar dolar diyen var, iki yüz elli milyar dolar diyen var. Türkiye'ye hemen bir para gelecek, ekonomiyi canlandıracaklar. Davutoğlu, e, Sayın Babacan da bu özgüvenle konuşuyor. İşte sermaye çevreleri Babacan'ı çok sever. Bu işler böyle mi işler gerçekten? Yani hani hadi gel sen iktidara gel, biz sana hemen yüz milyar doları ateşleyelim şeklinde böyle bir e, siyaset şekli mi var dünyada?
Bunun, e, bunun etkisi var Atakan Bey. Bunun etkisi muhakkak ki var. Şöyle söyleyeyim.
Ali Babacan bugünkü saray kabinesinde gidip ekonomiden Berat Albayrak'ın yerine otursa kredi de alamaz. Ama Ali Babacan hakikaten bir hukuk devleti vasfını tekrar kazanmış, sözüne güvenilir, verdiği sözleri tutan bir ülkede ekonomiden sorumlu e, direkt veya endirekt bir görevde olsa Ali Babacan'ın varlığı buraya yalnız sıcak paranın gelmesini değil, yani sıcak para dediğimiz paranın değil, kalıcı yatırımında gelmesini temin edebilecek bir faktör, evet yatırım olacaktır.
Evet. Yatırım da.
Şimdi Ali Babacan'ı ben iki bin ikide ilk tanıdığımda kendisini ekonomik politikasında da tenkit ettim. Çünkü derviş politikalarını devam ettirecekti, ettirdi de. Bu sahte bir refah sağladı.
Evet.
Ee, sıcak paraya dayanan, ithalata dayanan bir ithalat cenneti haline getirildi. Berat Albayrak da şimdi onu tenkit ediyor. Ancak e, son bir senede iki toplantıda, iki kapalı toplantıda dinlediğim e, e, Ali Babacan, başka bir Ali Babacan. Bugünkü aklım ve bugünkü tecrübem olsaydı hukuk devletinin önemini çok daha ön plana çıkarırdım, adaleti tesis ederdim, bilgi toplumuna çok daha fazla önem verirdim. E, bunun yanı sıra e, eğitimi bir numaralı mesele haline getirirdim ve e, çok daha ciddi bilgi teknolojilerini de ön plana yap, e, alan sanayi ve hizmet yatırımlarını da teşvik ederdim diyor. Yani kendisi de iki bin iki, iki bin beş, iki bin altı dönemlerindeki durumdan durumu sanki tenkit ediyor. Çok iyi yaptım falan falan diyor ama bugün o politikayı devam ettireceği iddiasında değil. Konuşmaları e, kapalı ortamlarda da bu.
Evet.
Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey ama dediğim gibi cevap vermesi gereken sorular var. Benim sorduğum başka şeyler de var mesela. Sizin senelerce iktidarda olduğunuz dönemde e, gerek merkezi hükümetin bakanlıklarında gerek e, belediyelerde bir tane yolsuzluk yapılmadı mı ya Allah aşkına? Sizin ekonomide e, mesul olduğunuz zamanlarda özelleştirmelerde, T M S F'de vesairede bir tek tane yolsuzluk yapılmadı mı?
Evet. <laughs> Kredilerde
Kredilerde. Velev ki bunların bir kısmı
e, Sayın Şirin, özellikle kamu bankalarının kamu bankalarının kullandırdığı kimi krediler var ki
tabii canım, tabii, tabii, tabii.
yani medya satın almalarında kullandırılan krediler var.
O, hele onun da döneminde de oldu bunlar. Yani, yani bunların hakikaten açıklığa kavuşturulması lazım.
Evet.
Cevap verecekleri sorular var. Bunları, bu, bunları hulusi, e, hakikaten samimiyetle cevap verirlerse, bu soruların cevapları seçmeni ikna ederse, e, şahsen de ahlaklı davrandıklarını düşündüğümüz bu arkadaşlarımızın Türkiye'ye hizmet etme imkanlarından mutlaka faydalanmak lazım. Yani Bir kredibilitesi var Ali Babacan'ın.
Evet.
Dış dünyada evet Ali oradaysa biz bu parayı yollayalım, zamanında karşılığını alırız veya geri ödenir diye, diye bir güven duygusu kurallarla beraber verebilecek biri. Yalnız şahsen değil, kurallar da önemli. O kuralları da koymaya gayret edecek biri. Onun için faydası olacağı kanaatindeyim.
Evet.
Ee, Ahmet Davutoğlu da iyi yetişmiş bir insan, çok iyi yetişmiş bir insan.
Aslında
Biz haddimizi aşmayalım bunları konuşurken. Başbakanlık yapmış bir insan için böyle konuşmak inşallah, inşallah haddini aşmak gibi değerlendirilmesin. O da çok iyi yetişmiş bir insan. Ayrıca onun e, gerekse adalet, gerekse eğitim, gerekse iç işleri konusunda daha da tecrübeli ve dirayetli olduğunu, liyakatli olduğunu da tespit etmek durumundayız. E, ayrıca Türkiye'de uzun zamandır bir kangren haline gelmiş ihale kanunu ve siyasi etik kanunu konusunda da büyük hassasiyetler gösteren bir e, eski başbakan.
evet.
Bugün de büyük bir gayret ve şeyle, e, cesaretle soyunmuş vaziyette. Ben ikisinin de yolunun açık olmasını temenni ediyorum. Bu yüzde beşleri onlara çıkarırlarsa, on beşlere, yirmilere çıkarırlarsa e, çok faydalı olur yani.
Şu ana şu ana kadar siyasette belirleyici olurlar.
Evet, pardon.
Peki şu ana kadar performanslarıyla e, kim daha öne çıktı sizce?
Tabii.
Sayın Davutoğlu mu, Sayın Babacan mı?
Çok erken, çok erken. Yani şu anda anketler aşağı yukarı aynı rakamları veriyor. İkişer buçuk, iki nokta yedi, iki nokta altı gibi rakamlar veriyor. Bunlar hata payı içindeki rakamlar. E, yapılan anketler çünkü koronavirüs sırasında birkaç bin kişiyle yüz be yüz yapılan e, sıkıntılı anketler.
Evet.
Anketleri yapan arkadaşlarımız çok güvenilir insanlar olmalarına rağmen kendileri de buna dikkat etmek lazım diyorlar ama ön açık. Çünkü başka yaptıkları bir tespit var. E, gerek bir miktar M H P'de ama daha ziyade A K P'de, AK Parti'de her dört seçmenden biri, hatta üç seçmenden biri tekrar AK Parti'ye oy verip vermeyeceği konusunda kararsız.
Kararsız.
Evet, yani bu yüzde iki buçuklar konuşulurken ortada yüzde on üçlük, on beşlik bir kararsız kitlesi var ve bu kararsız kitlesinin neredeyse tamamı e, Cumhur İttifakı'nın seçmeni.
Evet.
Geçen seçimde Cumhur İttifakı'na oy vermiş seçmen. Dolayısıyla e, bu yeni kurulan partilerin e, bu seçmen kitlesi üzerinde çok etkisi olabileceği gibi e, seçim uzadıkça, yani iki bin yirmi üçe doğru giderken AK Parti'nin ve hatta belki M H P'nin kendi seçmeninden de oy alabilmeleri imkanı var.
Evet.
Ali Babacan bir miktarda İYİ Parti ve C H P'den de alıyor. Orada kendi partilerinden tam memnun olmayan C H P seçmeninden de oy alıyor.
Evet. Yalnız Evet, şöyle de bir e, yine bir ankette, benim incelediğim bir ankette şöyle bir şey vardı. E, Cumhur İttifakı'nın toplam yüzde kırk yedi gibi bir oyu çıkıyor o ankette M H P ve e, AK Parti'nin. Ancak e, mevcut ekonomik sorunu Erdoğan'ın çözeceğine inanıyor musunuz sorusu sorulduğu zaman yüzde kırkta kalıyordu bu. Yani orada e, mevcut iktidara oy vereceğini veya Cumhur İttifakı'na oy vereceğini düşünmesine rağmen mevcut ekonomik sorunu Erdoğan çözeceğine inanmayan bir yüzde yedi de var. Ee, yine aslında o kararsız olmamasına rağmen Sayın Babacan'ın ve Davutoğlu'nun göstereceği performans o yüzde yedide de bir e, karar değişikliğine sebep olabilir mi sizce?
Olabilir ve bambaşka şeyler de ortaya çıkabilir Atakan Bey. Şimdi bambaşka bir yere gelelim. Biz şu anda e, Deva Partisi'nden Gelecek Partisi'ni otomatik olarak e, muhalefetin içine koyduk, değil mi? Bugün de muhalefette görünüyorlar.
Evet.
Diyelim ki bu iki parti, diyelim ki hipotetik konuşuyoruz. Onun için konuşmalarımızı o çerçevede dinleyicilerimiz değerlendirsinler. Diyelim ki bu iki parti toplam yüzde yirmiye geldiler. İkisi beraber. AK Parti de yüzde yirmiye indi. Yani AK Parti'nin yüzde kırkını bölüştüler. yirmi AK Parti'de kaldı. yirmisi de on on iki yeni partiye geldi. Bunlar illaki muhalefetle işbirliği yapacakları söz konusu olmayabilir.
Evet.
Belki de o zaman da Recep Tayyip Erdoğan dönüp diyecek ki arkadaşlar anladım, peki seçmen de böyle karar veriyor anlaşılan. O zaman gelin parlamenter rejime geri dönelim. Ben Cumhurbaşkanı olarak kalayım. İstediğiniz kuralları da hep beraber konuşalım. Gelin idareye siz de ortak olun diyebilir. Bunların hepsi önü açık konular. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani siyasette Süleyman Bey'in dediği gibi yirmi dört saat çok uzun bir zaman.
<laughs> Yani yirmi dört saat uzun bir süre. Yani parlamenter sisteme dönüp e, yeni partilerle AK Parti'nin bir koalisyonu mu söz konusu olabilir diyorsunuz?
Evet. Yani bu söylediklerimi uçuk bir konu olarak alabilir dinleyicilerimiz.
Tabii ki. Yani bir siz baştan söylediniz zaten, evet.
Uçuk bir ihtimal olarak söylüyorum ama siyasette neler gördük? Evet. Siyasette neler gördük? Yani bunların olmayacağı şey değil.
Peki şimdi, şimdi çok
Ben, pardon.
Sayın Şirin çok e, yani ağır suçlamalar yönelttiler. Hem e, parti yönetim kademesinde hem de işte troll tabir ettiğimiz işte pelikancılar veyahut da bir takım sosyal medya üzerinden hem Sayın Babacan'a hem Sayın Davutoğlu'na çok ağır suçlamalar. Yani FETÖ'cülükten tutun da e, işte e, İngilizlerin adamı olmaya kadar, İngiltere'nin adamı olmaya kadar o kadar çok ağır suçlamalar yönetildi ki yani
<laughs> Boş, boş verin, boş verin. Onları boş verin, boş verin.
Öyle mi?
Tayyip Erdoğan, e, Tayyip Erdoğan çok önemli bir alfa lider. E, kendi kitlesi, kendi seçmenin üzerinde çok önemli bir alfa lider. E, öyle yüzde yirmilik, yirmi beşlik çekirdek kitlesine arkadaşlar biz hata yapmışız, bunlar böyle değilmiş, gelin barışalım der, barışırlar. Yani bunları o günlere bırakmak lazım. E, bu çok, tabii çok uçuk bir ihtimal çünkü e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın parlamenter rejime dönmesinin dönmesini gerektirecek bir durum. Çünkü bugün muhalefet partileriyle e, iktidardaki Cumhur İttifakı'nı ayıran en önemli temel özellik, Cumhur İttifakı kesin bir şekilde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devam etmesini, mevcut sistemi nedir?
Evet. Mevcut sistem.
Kuvvetler Birliği sisteminin ve tek adam sisteminin gerektiğini söylüyorlar. Partilerin hepsini de birleştiren konu nedir? Hepsi e, kuvvetlendirilmiş e, parlamenter rejime döneceğiz ve kuvvetler ayrılığını temin edeceğiz diyorlar. Onlar ayrı tartışma konusu. Parlamenter rejimin içinde e, nasıl olacak bu iş? Yani kuvvetler ayrılığı tam olarak nasıl temin edilecek? Ben milletvekilliğinde bunun çaresini görmedim. E, belki yeni bir takım formüller bulabilirler.
Aslında e, Cumhuriyet sistemiyle ilgili hem Sayın Arınç e, ki e, kendisi e, Cumhurbaşkanlığı İstişare Kurulu üyesi, isimler de bu sistemle ilgili e, A K P yetkililer de söylemişlerdi.
Evet.
Bazı revizyonlara gidebiliriz. İşte ilk bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde aksaklıkları gördük. Onunla ilgili bir revizyona gideceğiz. Bir çalışma yapılıyor denmişti. Sayın Bahçeli de bu konuda hiçbir sorun olmadığını, bu sistemin kesinlikle bu şekilde uygulanacağına dair bir açıklama yaptı ve bu çalışmadan da bir sonuç çıkmadı veyahut da çalışma rafa kaldırıldı. Ee, A K P'nin şu anda parlamenter sisteme dönmek istese de dönemeyeceği gibi bir e, M H P'ye mecburiyeti durum mu oluştu? Böyle bir tablo mu var ortada? Ne dersiniz?
Hayır, hayır öyle hayır öyle bir şey hayır öyle bir şey düşünmemek lazım. Bir kere bunun e, adli yolları olabilir. Anayasa Mahkemesi'nde H D P'nin açtığı bir iptal davası vardı. Onu değerlendirebilirler. Veya e, gider muhalefet partilerinden işbirliği yapar. E, yani bunların hepsi kabil. Ama böyle bir niyet şu anda yok. Yani bunlar şöyle, bunların hepsini çok ileride ortaya çıkabilecek faraziyeler diye konuştuk. Tayyip Erdoğan tek başına tamamen muhalefete düşmektense seçim neticeleri itibariyle e, sevmediği bir koalisyonu tercih edebilir. Kendisinin Cumhurbaşkanlığını korumak kaydıyla. Bunların hepsi o günün şartlarında değerlendirilmesi gereken konular. Yani muhalefetin ortaya koyduğu konular var. Nedir? Muhalefette kimse sizin Cumhurbaşkanlığınız gayrimeşrudur demiyor.
Dedikleri Cumhurbaşkanlığı sistemi yanlıştır diyorlar. Nedir yanlış olan?
Evet.
Kuvvetler ayrılığını getir. E, parti başkanlığını bırak. Hem parti başkanı hem cumhurbaşkanı olma. E, adalete bu kadar müdahale etme vesaire gibi konular var. E, belki de tamamen muhalefete geçecek bir durumdan karşı karşıya kalmaktansa e, iktidarda kalacak bir şekilde koalisyonları da farazi olarak konuşuyorum, tekrar söylüyorum. Farazi olarak düşünebilir.
Evet.
E, ben müsaade ederseniz, evet.
Peki, sen tabii.
Buyurun.
Buyurun. Ee, şimdi e, hani <laughs> sesle ilgili galiba geç geliyor.
Şunu söylemek istiyorum. Evet, buyurun.
O yüzden bir türlü senkronize olamadık. Ee, iki bin on beş seçimlerini hatırlıyoruz hemen bu değerlendirmeyi yapınca Sayın Şirin.
Tamam, buyurun, ben dinliyorum. Evet.
iki bin on beş Haziran ve Kasım seçimlerini hatırlıyoruz.
Evet.
Şimdi az önce dediniz ya, Sayın Erdoğan muhalefete düşmektense çok da razı olmayacağı bir koalisyona belki rıza gösterebilir diye.
Evet.
Şimdi iki bin on beşte yedi Haziran seçimlerinden sonra aslında Sayın Davutoğlu bir koalisyon görüşmeleri yürütmüştü.
Evet.
Ki sonrasında da e, ortaya çıkan tablo şu: Sayın Davutoğlu aslında hem Cumhuriyet Halk Partisi ile hem M H P ile koalisyon e, olasılıklarını ciddi olarak e, görüşüyordu. Bunu Sayın Erdoğan istemedi ve sonrasında da e, bunu A K P'ye yakın birçok isim e, eğer o gün reis müdahale etmeseydi Davutoğlu gidip iktidarı paylaşacaktı. Reis geldi, oyunu bozdu, yeniden seçim sandığına gitti ve tek başına iktidarı Davutoğlu'nun kucağına verdi. Sayın Erdoğan iki bin on beşte olduğundan daha geride mi, daha az güçlü, güçlü hissettiği için mi acaba koalisyona razı olur diyorsunuz?
Her günün, her günün şartları farklı. Şimdi o günkü anketler ve o günkü fiili neticelerle bugünkü anketleri karşılaştırarak konuşuyoruz ve farazi konuşuyoruz. Dolayısıyla ben bütün bunları konuşmayı da çok erken buluyorum.
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidarı bırakmak tabii ki istemez. İktidara gelen herkes orada durmak ister. Kendisinin karşılaşacağı muhalefete düşerse sıkıntılarla da karşılaşmak istemeyebilir. Bunun çarelerini de herhalde iktidarda kalmanın çarelerini de demokratik olarak arayacaktır. Ararsa da bunu gayet makul karşılamak lazım. Bugünkü sistem yürüyorsa, iktidarın da bugünkü sistemde yürütebiliyorsa yürütmeye çalışır.
Evet.
Yok sistemde değiştirerek sistemi iktidarın değiştiği yürütmek istiyorsa da, yürütme durumunda kalacaksa da onu da değerlendirmeye alabilir. Onları o gün göreceğiz. Çok erken bunları konuşmak. Çok erken.